Obezite cerrahisi ameliyatı sonrası 4. haftamız katı beslenmeye geçtiğimiz dönemdir. Artık yeni midemize yiyecekleri çiğneyerek göndermeye başladığımız bir dönemdeyiz. Bir ana öğünle 15-20 dakika vakit geçirmekte fayda vardır. Hızlı hızlı yeme alışkanlığınızı devam ettirseniz bile yeni mideniz size dur diyecektir. Bulantı, kusma, kramp gibi şikayetlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Katı sıvı ayrımına çok daha büyük bir hassasiyetle dikkat etmemiz gerekiyor. Ana ve ara öğünlerde önceliğimiz her zaman protein kaynaklı besinler olmalı. Yemek pişirme yöntemlerinden kızartma yöntemi yerine haşlama, ızgara, fırında ve buharda pişirme yöntemlerini tercih edebiliriz. Yemeklerimizi pişirirken tereyağı ve katı yağ gibi trans yağ içeriği yüksek yağlar yerine bitkisel kaynaklı sıvı yağ ve zeytinyağı ile yemeklerinizi pişirmenizi öneririm. Günde 2,5 litre su içmeye devam edelim. Her gün düzenli olarak yürüyüşlerimizi yapalım. Sabah kahvaltımızda kayısı kıvamında bir yumurta, labne peyniri, lor peyniri veya süzme peynir tercih edebilirsiniz. Tekrardan kahvaltınızı tatlandırmak istiyorsanız domatesin iç kısmını rendeden geçirip püre şeklinde kahvaltınızı tatlandırabilirsiniz. Öğlen ve akşam yemeklerinde haşlanmış, ızgara, fırında et, tavuk, balık, sebze yemekleri tercih edebilirsiniz. Ara öğünlerinizde laktozsuz sütünüzü, yoğurdunuzu, kefirinizi, ayranınızı, meyvenizi kesinlikle eksik etmeyin. 4. hafta itibariyle de kuru yemiş tüketimine geçebilirsiniz. Kuru yemişler düşük hacimli, yüksek kalorili besinlerdir. Porsiyon kontrolüne dikkat etmekte fayda vardır. Aynı zamanda kuru yemişlerinizin çiğ, kavrulmamış olmasına özen gösterin. Böylelikle obezite cerrahisi ameliyatı sonrası 4 haftalık geçiş dönemimizi tamamladık. Sağlıklı günler dilerim.